Samsun'da kurulan ikinci el otomobil pazarı eski günlerini arıyor. Pazarın cumartesi günü kurulmaya başlamasından sonra önemini yitirdiğini belirten araç satıcıları artık buraya kimsenin gelmediğini söylediler.
Bekliyoruz işte. Araç sahiplerinden başka kimse yok. Artık yani yarının ne olacağını göremiyoruz. Önümüzü göremiyoruz. Duruma geldik. Yok zaten araç sahiplerinden başka kimse yok. Alıcı yok. Eskiden bu pazar bu saatlerde böyle tıklım tıklım olurdu. Biz varız işte, araç sahipleri var, tanıdık dostlar yanında. <laughs> Onlarla beraber bir kalabalık oluşturmaya çalışıyoruz. Yoksa yok. Sabahtan beri şu arabaya üç kişi baktı.
Henüz bir hareket yok. Tek bir müşteri geldi, sordu, sordu gitti. Başka bir şey yok. Alıcı da yok, satıcı da yok. Yani bir durgun bir vaziyet var. Öncelerden ne bileyim pazara geldiğimiz zaman yer bulamazdık. Şimdi burada on tane yirmi tane araba var, başka yok yani. Pazar günleri olması biraz daha iyidir. Çünkü cumartesi günler herkes işinde gücünde oluyor. Ee, biraz da ondan da kaynaklanabilir yani.
Ama arabasını getirmiyor ki buraya. Getirse bile ne olacak? Adam görmüyor fiyatları. Adam üç yüz lira araba üç yüz elli lira yazmış. Anladın mı? Piyasa değerinden çıkmış yukarıya. E, piyasa işte belli. En uygun araba şu anda bende bileyim. Şu anda ha?
Kaç bin liradan satılıyor? Kaç bin liradan satılıyor?
Bu bak iki yüz yirmi beş yazdım ben buna. Bu komple orijinal bu araba. Motor sıfır. Motorda en ufaktan bir şey yok. Her şeyi dört dörtlük, tekerleri güzel, her şeyi güzel, tavanı güzel. Ama gel gelelim de alıcı. Kercede, kerci e, alıcı sıkıntısı yani yani şu araba bu yani bir Doğan bugün iki yüz lira yani. Şu araba iki yüz yirmi beş lira çok mu yani? E, ihtiyaç var, getirdik de.